Öncelikle tüm İslam aleminin Ramazan'ı e, bol, bereketli, kazançlı geçirmesi dileğiyle e, başlamak istiyorum sözlerime. E, değişikliklerimiz e, aşağı yukarı, yani geçen yıldan çok farklı bir şey yok. Localarımız var, bahsetmiştik biliyorsunuz. E, kasap satışımız devam ediyor bu arada. Et, çeşit, et çeşitlerimizi biraz daha fazlalaştırdık. E, bir de Ramazan menümüzü bu yıl hazırladık. İlk yıl bir Ramazan menüsü hazırladık. Geçen yıl pandemiden dolayı Ramazan'dan sonra açmıştık. Da çorba, işte iftariyeliklerimiz, e, salatamız, paçanga böreğimiz var ara sıcak olarak. E, kuru dolmamız var bize özgü. Hani Gaziantep, Güneydoğu Anadolu bölgesine özgü kuru dolma yapıyoruz e, zeytinyağından. Ondan sonra e, dana kavurma veyahut da kuzu tandır. İki çeşit menümüz var. Müşterimiz hangisini dilerse onu veriyoruz. Ee, bir, bizim bir özelliğimiz daha var. Ee, bizim localarımız var biliyorsunuz. Daha önce bahsetmiştik. Bu localarımızda dileyen orada iftarını e, mangal yaparak geçirebilir. Yani hangi eti seviyorsa öncesinden bizi arar, rezervasyonunu yapar. Biz de ne eti, hani hangi eti seçerse o eti kömürüyle beraber hazırlarız. Tam iftar saatinde müşterimiz dilediği eti kendisi pişirip yiyebilir orada iftar saatinde. Çocuklar için hamburger menümüz var. Ee, çocuk hamburger ve yanında tatlısı, salatası, içeceği. İçeceklerimizde işte ayran, kola, meşrubat, e, ne isterse müşterimiz seçebilir. Çocuk menüsünde de yetişkin menüsünde de aynıdır. Her şey içinde dahil çay, kahve, su, tüm içecekler saydıklarımızın tamamı içerisinde. Başka ekstra bir ücret ödemeden kahvesine kadar en son ödeyeceği para yetişkin iki yüz T L, çocuk menümüz de yüz T L'dir. Şu ayda özellikle belirtmek isterim ki e, mekanımız alkolsüz bir mekan. Az çok müşterilerimiz biliyor bunu. Ramazan ayında genellikle tandır ve e, kavurma menüsü yaygındır. Hemen hemen bütün restoranlar bunu yapar. Çünkü mangal yetişmiyor bir yerde. Çok müşteri olduğu zaman aynı saatte, iftar aynı saatte, aynı dakikada olduğu için bunu yetiştirmek çok zor olur. Soğuk olur, güzel olmaz. Bizde üç seçenek var. İşte bunun için üç tane locamız var. Bu üç locada her akşam üç aileyi misafir edebiliriz. Burada dilediği eti kendisi dilediği gibi pişirebilir. Biz doğayla iç içe gördüğünüz gibi e, aile ortamı, Ondan sonra çocuk oyun alan parkımız var zaten. Havalar da ısındı artık. Aileler yemeklerini yerken çocukları parkta oynayabilir. İletişim numaramız da e, sıfır iki yüz seksen iki alan kodumuz altı yüz seksen beş kırk yirmi dört. Dileyen buradan rezervasyonunu yaptırabilir.